Şimdi dirilme vaktidir.
Yeni bir uyanışın vaktidir.
Biz ne vakit kaçtık? Bizim ceddimiz ne vakit kaçmıştır? Nerede kaçmıştır? Boğaç'ta mı? Niğbolu'da mı? Kosova'da mı? Ne vakit kaçmıştır? Prut Harbi'nden mi kaçtık? Denizlerde kıyamet gibi üzerimize geldikleri vakit Preveze'de mi saklandık? Bekle! Çıkmış. Sultan gidiyor yalanına inanırsınız. Biz sadece şehit olma arzusuyla atımızı en azgın düşmana sürmedik. Biz harp meydanında pusatsız kaldık, yine de boyun eğmedik. Can verdik, kan döktük, sancağımızı yere düşürmedik. Üzerimize gelecekler. Gelsinler, onların topu tüfeği varsa bizim de imanımız var. Evelallah. Biz ne vakit pes ettik paşa, ne vakit buraya kadar dedik. Her vakit mücadeleye cehd ettik. Önümüzdeki yollar tükendiyse yeni yol açmasını biliriz paşa. Bizim ecdadımız dışarıdan fethedemediği kaleleri yerin altından tüneller kazarak fethetmesini bilmiştir.
Asla korkmayın. Sancağımızı dalgalandıran da, töremizi yaşatan da damarlarımızda taşıdığımız şerefli kandır. Biz bu kanı taşıdıkça ayak bastığımız her yer yurt, sesimizin ulaştığı her yer bize vatan. Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ey milletim uyan! Ey milletim doğrul! Birliğe dirlik verecek iman sendedir. Ey milletim diril! Haykıracak, uyanacak, doğrulacak, dirilecek kuvvet sendedir.
Nice yıldır ırmak gibi çağlayan kudretimizi zemheri ayazıyla dondurduklarını sandılar. Lakin unuttular ki o donan coşkun ırmaklar güneş doğunca yeniden çağlar.
Zalim dalga dalga gelse de sarsılmayacağız. Sabit kadem ve dağlar gibi dimdik ayakta duracağız. Yürüdüğümüz vakit yeri, haykırdığımız vakit göğü inleteceğiz.
Cenk nedir? Yarimiz. Can kime feda?
Hakan'a,
Yol nereyedir?
Kızıl Elma'ya.
Biz belki kaybederiz. Lakin inancımızı yitirmeyiz. Mağlupken de galibiz. İnanın paşalar, inanın. İnancın mağlubu olmaz. Bize sefer emredildi. Zafer Allah'tan.
Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda ve imanımızda olduğunu asla unutmayacağız.
Bizim de hedefimiz daha çok denize, daha çok ırmağa ulaşmak olacaktır. Ta ki kızıl elmaya ulaşıncaya dek. Gayrı yaydan fırlayıp önümüze çıkanları delip geçerek hedefimize doğru gideceğiz. Zırhımız iman, pusatımız adalet, hedefimiz nizamı alemdir evelallah.
İslam'ın izzetini ve Türk'ün töresini bütün cihana yayıncaya dek zalimler ile, küffar ile cenk etmeye devam edeceğiz.
Lakin onlar sanırlar ki bu dava yolda kalacak. Davamızı susturabilecekler. Sanırlar ki davamıza karşı galip gelecekler. Galip gelemezler. Bir an bile galip gelemezler. Onlar bir saniye dahi galip olamazlar. Çünkü bizim davamız binlerce kere sınanmış, binlerce kere galip gelmiştir.
Atamız Alparslan pes etmedi. Biz de pes etmeyeceğiz. O kılıcıyla doğudan batıya bir yol açtı. Bu yol bizim istikbalimizdir. Ucu bucağı, nihayeti yoktur.
Onlar güneşi bayrak, göğü çadır eylediler. Kısraklarını uçsuz bucaksız ovalara sürdüler. Pusatlarını yar eyleyip ordularını gür kıldılar. Daha çok denize, daha çok toprağa ilahi muştuyu taşıdılar. Onlar ümitlerin tükendiği bir çağda dirilişin adı oldular. Ve tüm cihana haykırdılar.
Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.
Bu hikaye bir fetih rüyası görenlerindir. Yılmadan mücadele edenlerindir. Çileye talip olanlarındır. Bu destan, nizam-ı alem yolunda Türk'ün ayak sesidir.
Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.